Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle çiçek ortası yapımı çalışacağız. Yıldız modelini çalışacağız. Daha öncesinde ben kordonu birleştirdim. İpliğimi çıkardım. Eşit aralıklarla ben böyle küçük noktalar koydum. Yerimi önceden tespit ettim. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Eşit aralıklarla ya da ortalama aralıklarla şöyle sayalım. Tahmini 4 tane bırakarak içerisinde 5.'den battım. Düğüm atar gibi ipliğimin üzerinden çıktım. Arkaya bıraktım. Tekrar hemen bir sonrakine bir 5.'den çıktım. Hep aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Ta ki göbeğe kadar doldurana kadar, hiç boşluk kalmayacak kadar dolduracağım bu alanımı. Arkadaşlar ilk sırayı tamamlamak üzereyim. Tamamlarken ilk çıktığım ipliğimde düğüm yok. Oraya bir düğüm oluşturuyorum. Son gelen ipliğimle. Evet, şimdi düğümlerimi tamamladım. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Hep dışarıdan gireceğim. En dıştaki ipliğimden gireceğim. Buradan her girdiğimde de düğümüne yakın ama düğümün arkasında kalacak yeni düğüm atacağım. Bakın bu şekilde. İkinci sıramın ilk düğümünü oluşturdum. Daha küçük ortalarda da çalışabilirsiniz. 3-5 bacaklı da çalışabilirsiniz. Ben burada alanı biraz geniş tuttum ki sizlere daha geniş alanda izah edebileyim diye. Bakın hep dışarıdan giriyorum. Her seferinde aynı işlemi tekrar ediyorum. Attığım düğümü bir önceki düğüme yakın koyuyorum ama üst üste bindirmiyorum. Dikkat edelim. Bu şekilde yaklaşık herhalde bir 10 sıra kadar alır diye düşünüyorum. Bir saralım bakalım ne kadar sıra yeterli gelecek işlememize.
Arkadaşlar şimdi ilk turu bitirdim. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Daha küçük çalıştığınızda 5'li 6'lı gibi çalıştığınızda buradaki göbeğiniz çok minicik kalacak. Hatta hiç kalmayabilir, sıfır bile olabilir burası. Benim alanım geniş olduğu için göbeğimde boşluk kaldı ama işleme alanlarım çok daraldı. Üst üste yığıntılar olsun istemediğim için göbeğine yeni bir tane daha oluşturacağım. Şimdi onun da yapılışını sizlere aktarayım. Öncelikli olarak her zamanki gibi ipliğimi kordonuma sabitleyerek başlayacağım. Biraz dikeceğim. Evet. Sardığım sarmaların içerisinden geçerek alt noktaya ulaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Alt noktaya ulaştım. İpliğimi çıkartacağım. Artık dış çerçeveyle işim kalmadı.
Şimdi burada yapmak istediğim şey aslında şu an sola doğru akan kısmı sağa doğru götürmek. Nasıl yapacağız? Bir iplik üzerinden çalışmayacağım arkadaşlar. İki iplik üzerinden çalışacağım. Eğer tek iplik üzerinden çalışırsak açılmalar olacaktır. Çok ayrılacaktır arası. Öncelikli olarak bir düğümle bağladım. Arkadaşlar normalde ilk yaptığımız sırayı sola doğru düğümlerini atmıştık. Şimdi sağa doğru atacağım. Ve bir noktaya dikkat edeceğim. Her araya girmeyeceğim. Şimdi bu araya girdim. Bu arayı boş bırakacağım. Düğümü buraya attım. Arada bir tane boş bırakıp bir sonrakine gireceğiz. Niçin bunu yapıyoruz? Arayı daraltabilmek adına. Bir boş bıraktım, bir sonrakine girdim. Denk gelmezse bazı yerde iki boş bırakabilirsiniz. Bazen dar gelmiştir, bazen geniş gelmiştir. Onu işlemenizin sizi yönlendirmesine izin verin. Denk geldiği şekliyle yapabilirsiniz. Benim sayılarım tam geldi. Bir boş bir dolu yapınca boş bıraktım. İlk yaptığım işlemenin olduğu yerde attım düğümü. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hep aynı işlemi uygulayacağım. Düğümlerimi ata ata. Bakın buradaki alanım çok küçük olduğu için 6 bacak oluştu. 6 bacağı da kendi içerisinde birleştireceğim. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Dış çevresinde uyguladığım o düğüm atma tekniklerini yapıyorum. Attığım düğümü kök kısmına yaklaştırıyorum ki sıralayabileyim. Biliyorsunuz dantel Anglez'in en önemli özelliğidir düzgün, sıralı, muntazam sarabilmek. El alışkanlığı zamanla zaten düzgün saracaksınızdır. Yeter ki iplerin hakimiyetini işleme yaparken kaybetmeyin. Bakın arkadaşlar, yıldız motifim oluşmaya başladı. İplerimin üst üste çıkmasını engellemem lazım. Yoksa karışık bir görüntü elde ederim. Çok kargaşayı istemiyoruz.
Anglezle ilgili çok fazla video dolaşıyor arkadaşlar. YouTube'da, Instagram'da kalın iplikler kullanıyorlar ya da birkaç kat iplikle örüyorlar. Kesinlikle onaylamıyorum. Anglez kaba bir işleme değildir. Zarif bir işlemedir. Desenlerin zarafetini ortaya çıkartabilmeniz için ince ince işlemeniz lazım. İnce ipler kullanmanız lazım. Çok nadir kalın ipler kullandığımız yerler vardır. Nerelerde olabilir? Belki aksesuar yapımlarında ya da işte yelek örülür, şapka yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz veya takı çalışacaksınızdır. Onlar için kullanabilirsiniz ama asla bir salon takımında, bir oda takımında lütfen kullanmayın kalın ipler. Tercih etmeyin ya da birkaç kat iple örmeyin kordonlarınızı ki işlemenin zarafetini kaybetmesin, özünü yitirmesin. Arkadaşlar bakın dolmaya başladı sıralarım ama iyice sıkıştıracağım. Hiç boşluk kalmayana kadar doldurmam lazım. Bu alanda belki seçmekte biraz zorlanabilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Şimdi bu arada benim iplerim. Bir sonraki araya gidip şurada sıralı iplerimi gördüğümde sarılı olan kısmı şu şekilde ittirdim, iplerim açılır. Açılan iplerimden çok rahat tayin edebilirsiniz neresinden girip çıkacağınızı. İplerimin ardı ardına gelmesini sağlıyorum. Ajurum neredeyse bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örnek ortaya çıktı. Çok da güzel bir yıldız oluştu. Bunu çok minik ortalar çalışırken sadece bu göbeğini çalışın. Büyük alanlarda çalışacaksanız eğer dış çevresiyle birlikte çalışın. Gerçekten çok yakışıyor. Birçok işlenilen ajura da uyuyor. Bitişini de göstereyim arkadaşlar nasıl bitireceğinizi. Anglez'in bitirme yöntemi her teknikte hemen de aynıdır. Çok kafanızı karıştırmaya gerek yok. Arkadan şu şekilde dümdüz ip götürmüyorsunuz arkadaşlar. Veya nasıl anlatayım? Şöyle bir tane ipliğe taktım da şuradan dümdüz çıkarım gibi yapmayın. Arkada da ipliğinizin gözükmemesi lazım. Anglez'in önü ve arkasının işleme görüntüsünün aynı olması gerekli.
Hemen yanı başındaki içerisinden geçtim. İpliğimi yürüttüm ama şuradaki alan bana kısa geldi. Yani ipimi burada kesemem. Düğüm de atamayacağıma göre. Bakın arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şurada attığım düğümün içerisinden ipliğimi geçirip kenardaki sarmamdan yürüteceğim. Şöyle bir çıkartalım oradan. Bakın çok çaktırmadan oradaki iplik sayımı üçledim. Hemen şuradaki sarmamı da çok fazla deforme etmeden uç kısmına kadar geleyim. Evet, sarmamın en ucundan çıktım. Hemen girdim kenara. Evet arkadaşlar, düğüm atmadan, yakmadan, yapıştırmadan bitiriyorum. Bir de o konu var ama videomuzun sonuna geldik. Değinemeyeceğim şimdi. Bir sonraki videolarda takip edin. İnşallah size bu yapıştırma olayını da anlatmak istiyorum. İşlemelerde yapıştırma kullanılır mı el işlemelerinde? Şimdilik hayır diyelim. İnşallah detaylarını bir sonraki videolarımızda paylaşırız. Hoşça kalın, iyi seyirler.